Arkadaşlar merhaba. 14 Eylül 2022 Çarşamba günü tekrar Yarmouth'tayız. Yarmouth'ta bugün yine 7 koşulu bir program var arkadaşlar. Evet, tabii ki biz bazen AGF oranlarında yükselişler yaşayan, onları siz arkadaşlar yazın. Dün de 14 numara geldi. Bu ilk koşudaydı zannedersem. Evet, birinci koşu, yani şöyle söyleyeyim, burada şu anda 24 saat evvelden genel anlamda belli oluyor ama AGF oranlarında öne çıkan atları mutlaka sizin, biz yazmıyorsak ilave etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu önemli. Evet, yani o kadar her hipodroma yakın değiliz tabii ki. Birinci koşu 16.10'da handikap 3 yukarı İngilizler dişilere ait 1200 metreye çıkacaklar. Evet, burada 4 numaralı Rabat, Cameron Nobel, 3 numara Gnat Alley, Grace McKenty, 10 numara Breach, Luke Morris ve 7 numara Global Romance, Tom Marquand'la devreye girebilirler. Tom Marquand kötü atları da binmiyor. Evet, burada benim favorim 3 ve 4 numaralı safkanlar, bu bayan jokeyler ikisi de Cameron Nobel ve Grace McKenty'nin bindiği. Arkasına 10 ve 7 diyoruz. 4 tane at burada tavsiye ediyoruz. İkinci koşu Altılı Ganyan'ın başlangıç ayağı. Maiden bir koşu bu. 2 yaşlı İngiliz'e ait 1400 metreye çıkacaklar. Evet arkadaşlar, burada 5 numaralı Obelix Robert Havlin'de çok ön planda. Muhtemelen bunu birçok kişi banko atacak bu atı. Onu söyleyeyim size. Fakat biz pek öyle düşünmüyoruz. Aynı kanıda değiliz. Tabii ki geliri var. Ama banko olur mu? Biraz soru işareti. Burada 7 numaralı Survival değil Survival, Siren Fallon'la ve 9 numaralı My Lion arkadaşlar. 7 ve 9 numaralı safkanlar ön planda, yani ikinci planda diyeyim, ön planda derken kesinlikle ihmal edilmemesi lazım. Tabii ki 3 numaralı Lord of Biscay Andrea Atzeni ile 2 numaralı Climate President evet, Daniel Muscutt ve 6 numaralı Sea Eagle Tom Marquand'la da devreye girebilirler. Burası 5 tabii ki ön planda. 7-9 ekürler. 3, 2 ve 6 numaralı safkanlar diyoruz ilk ayak. Üçüncü koşu listed dişi 3 yukarı İngilizler 2020 metre bir mesafede. Burada bir alternatif bankomuz olacak. 14 at içerisinde 5 numaralı Will de Grace. Ryan Moore'la alternatif banko. Normalde bu grubun üstünde bir safkan. Yaklaşık 3 kere 4 12, işte 4 aylık bir arası var. 125 gün. Le Havre yavrusu bir de İrlanda bu.
Fransa'daki bir şehrin isminin orijini yapmış adam. Orijin ismi. Evet, burası 5 Alternatif Banko. Dileyenler tabii kullanabilirler. 9 numara Mise and Scan Sena Fallon'la çetin rakibi. Zaten gördüğünüz gibi handikap puanlarıyla coşmuş durumda. 12 numaralı Sahara Jim Crowley ile, 10 numaralı Night Battle Nathan Cullen, 14 numaralı Sound Angela Jefferson Smith. Bu da şimdi bunlar Japonların, ha onu söyleyeyim size. Yushi Masuda. Dikkat arkadaşlar, bu Japonlar olduğu zaman işte yani kafalar karışıyor. Bir de 100 handikap puanıyla 3. durumda handikap puanı yarışmasında diyecektim. Evet, burada ve son olarak da 8 numaralı Making Me Do It Hayley Turner. Evet, 5 alternatif banko, rakipleri 9, 12, 10, 14, 8. Burada 14'ün altını çiziyoruz yalnız, ona dikkat edin. Şu Japonlar ilaçlamayı çok iyi yapıyorlar atlara. Farklı hale sokuyorlar yani kazandıracaksalar eğer. Evet, 4. koşu 17.55 handikap 3 yukarı İngilizler 1820 metreye çıkıyorlar. Burada bankomuz var. 7 numaralı Lattam Tom Marquand'la sürdürek banko arkadaşlar. Evet, yani burada eğer bu safkanı düşürürseniz bize göre bakmayın 89 handikap puanı, bu normalde 100 olması lazım bunun handikap puanı da. Düşürürseniz çok büyük bir sıkıntı var burada. Hemen hemen hepsi geliri var. Hepsi, bütün atların geliri var arkadaşlar. Yani 8, 2, 1, 6, 8, 2, 1, 6 mutlaka yazılması lazım. Bakın burada bizim vermiş olduğumuz bankolara tamam güvenin ama eğer içinizden gelmiyorsa ki o anda bir değişiklik oluyordur. O anda işte 1 saat 2 saat evvelden farklı hallere geliyordur. O zaman tabii ki vermiş olduğumuz alternatif bankolar var. Bir tane daha şimdi banko var zaten. Onları da değerlendirebilirsiniz. Ama dediğim gibi bu safkan 7 numara Lattam, Lope de Vega yavrusu İrlanda gördüğünüz gibi. Tom Marquand biniyor. Boşuna binmez bu Tom Marquand. William Haggas antrenörlüğünde. Bu grubun bir tık üstünde 2 tane yarışında kazanmış. Üçüncü de kazanırsa hiç şaşırmamak lazım. Beşinci koşu handikap 2 yaş İngilizler 1600 metreye çıkıyorlar. Burada 3 tane safkan içerisinde 1 numaralı XJ Rascal Ryan Moore'la arkadaşlar bunu izlemiştik zaten. Eğer burada bu 64 kilo olması çok büyük bir sıkıntı yaratmazsa 1600 metre çok da kısa değil, kazanır. Bizim bankomuz bu otomatik bir banko bu zaten. Yani bu atların bu atı geçme ihtimali çok zayıf.
Banko atıyoruz. 6. koşu handikap 2 yaş İngilizler 1200 metre çıkacaklar. Evet. Arkadaşlar şimdi burada da şöyle bir durum var. Normal şartlar altında iki tane atın birinciliğini izlemek, yani görüntü itibariyle 2 ve 3 numaralı safkanlar. Bunlara 1 numaranın da ilave olacağını düşünüyoruz biz ama 2 ve 3 küçük kuponlarda yeterli. Bir arkalarından 4 ve 5, yani o tabii hepsi olmuş oluyor burada. Eğer hepsini işaretlerseniz daha mantıklı, onu da söyleyeyim. Ama normalde yani 2 ve 3 işaretlemezseniz hepsini işaretlemeniz lazım, kısa ve net. 2 ve 3 ön planda arkadaşlar. Hiç ayırt etmeyin. Liberation Bay ve Delirious Dream Another Desire Oasis Dream yavrusuyla bu da Muharrar yavrusu kapışacaklar. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak ortaya. 7. koşu handikap 3 yukarı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Evet arkadaşlar şimdi burada 340 gün aradan sonra girecek olan bir 2 numara var. Bu safkan bu grubun üstünde normalde mecburen yazıyoruz. 1 numaralı Time Step Harry Davis'le bunu da tabii ki yazıyoruz. 4 numaralı Society Lion Ryan Moore'la ve burada tabii ki arkadaşlar 7 numaralı Louis Edmonds'ın Dark Side Thunder 4. birinciliğini alır mı? Alır çünkü 12 gün arası var gerçi. Fakat ben şöyle bir şey söyleyebilirim size. Burada bu Invisible Spirit yavrusu 4 numaralı Society Lion'ın gelme ihtimali bana göre çok yüksek. Eğer %20 ve üzerinde çıkarsa ben bunu bankoya çevirebilirim. Kendi kuponumdan bahsediyorum. Sizlere de tavsiyem şu atı takip edin. Yani belki son ayak olacak ama en azından çok fazla masraf da olmaz ve güvenemediğiniz ayaklardaki teklere belki buradaki ters bir tek kullanarak bir şekilde geçmiş olursunuz. Daha cazip olabilir diye düşünüyorum. Evet, böylece Yarmouth'la ilgili bu görüşlerimizin de sonuna gelmiş oluyoruz arkadaşlar. Evet, bugün başka ne var? Kentucky Downs var. Çok güzel bir çalışma yaptık Kentucky ile ilgili. Happy Valley gözüküyor ama henüz daha yayınlanmadı. Evet, tabii ki Kentucky için premium üyelik gerekiyor. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bol şans diliyorum. Hoşça kalın.